Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün Kur'an'daki İslam kitabından Kalem Suresi Ayet bir yedi. İkinci surede kaleme yeminle başlanması da harika bir mesajdır ve amacı şudur. bir. Kalemin ve yazdıklarının hayat ve oluş bünyesinde çok önemli bir yer tuttuğuna işaret etmek. iki. Surede tanıtılan değerlerin elde edilmesinde ve olumsuzluklardan kaçınmada kalem ve yazdıklarının doğrudan payı olduğuna dikkat çekmek. Vahyin ilk emri ve ilk suresi oku diyordu. Bu ikinci surede ise yaz denmektedir. Okumadan yazılmaz ve okuyup yazmadan tebliğde bulunulmaz. Aydınlatma yapılamaz. Ayet sekiz on altı. Yıkıcı olumsuzlukları hayatınızdan kovun. Kalem ve yazdıklarıyla dostluğun hayatımızdan kovacağı olumsuzluklar şunlardır. Yalancılara boyun eğmek, yağcılık, yalan yere yemin, kovuculuk, gammazlık, hayrı engelleme, mal ve evlat çokluğuyla övünme, Allah'ın ayetlerini küçümseme.